Trabzon otuz bir Mart kararını verdi ve sandıktan Murat Zorluoğlu ismi çıktı. Biz de altmış bir saat ekibi olarak sokağa indik ve esnafın Murat Zorluoğlu'ndan ne gibi istekleri olduğunu sorduk. Gelin aldığımız cevaplara hep birlikte bakalım. Yeni belediye başkanı seçildi Murat Zorluoğlu. E, esnaf olarak kendisinden bir isteğiniz var mı? Herhangi bir istek, dilek.
Ya istek direkt değil de bir çözüm bulalım yani. Bu iş yok. Canlandırma yapsın bu şehri. Şehir farkını, faktörünü bir koysun şehrimize yani.
İnşallah diyelim.
İnşallah, biz de inşallah diyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Bekliyoruz. Biz de teşekkür ederiz.
Önce yaşadığım bölgeyle ilgili daha önceki başkanın yaptığı yanlış uygulamaların bir an önce giderilmesini Sayın Başkanımızdan istiyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Peki, e, ne gibi yanlışlar?
Trafikle ilgili yanlışlar, trafikle ilgili yanlışlar meydanı perişan etti giden başkan. Yani şehirde yayan giriş yolu olarak gösterebileceğiniz Kemal Dursun Caddesi'nden şehre trafik girişi verdi. O trafiğin girdiği yerde usulsüz bir uygulamayla birlikte bir buçuk metrelik kafe kop kompaninin, kafe shop'un kaldırımını üç buçuk dört metreye çıkarttı. Müthiş bir trafik kirliliği yaşanıyor. Sayın Başkanım görürse zaten gözlemleyip anlayacaktır.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim. En önemli sorunlardan birisi.
Başkanımız önce Murat Balıkoğlu adına hoş geldiniz diyoruz. Her şeyin hayırlısı olur inşallah. İlk önce benim şeyim, ricam başkanımızdan şu yoldan Orhan abinin zamanında yapılan şeydeki zamanda bu kaldırımın kenarına koyulan şeyler, süs vardı ya, çiçeklikler. Onları koymasını istemiyoruz.
Kaldırmasını
Kaldırmasın, buraya bir daha koyulmasın. Çok çirkin bir görüntü veriyor buraya. Bir de ikincisi Bossi, Bossi Bey'e de şu meydandan yukarı doğru bir yol almasını istiyoruz. Kendisini seviyoruz, başarılar diliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Belediyemizden memnunuz. Ufak tefek şeyler de var. Onlar da kendilerine iletiyoruz zaten. Böyle fazla şikayet edip ortamı germeye gerek yok. Ufak tefek şeyler var. Zaten zabıta arkadaşlara söylüyoruz biz yani.
O zaman hayırlı olsun diyorsunuz.
Hayırlı olsun. Hizmetlerini bekliyoruz. Göreceğiz. Muhtemelen eski başkandan daha iyi olacaktır. Çünkü araştırdık, tanıyoruz. Trabzon'umuzun evladı abimiz başarılı olacaktır. Biz arkasındayız, desteğimiz var her zaman.
Şu şehirde Allah rızası için eğer biz bu inanmış bu adama oy vermişsek şu lider partiyle beraber arkasına bunu alarak yemin olsun ya bana dese ki haftada bir gün kazma işim var ben yapmazsan namert ve şerefsizim. Şu şehirde bir değişiklik yapsın ya. Vallahi özledik artık ya. Ben yirmi iki sene İstanbul'da kaldım. Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığını da bilirim. Neler yaptığını da çok iyi bilirim. Demek ki yapılabilir bir şey bu ya. Yapılabilir bir şey.
Dedi ki ben de, de vatandaşlarla iç içe olmak istiyorum. O beni çok etkiledi. Onun için buradan çok teşekkür ediyorum ona. E bir inşallah iç içe olurlar. Masa yapmıştık burada biz. Şeyde e, şu Velioğlu pasajında sabah kahvaltısını bizi ziyaret etmişti. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten yani tanımıyorduk ama burada daha iyi tanıdık onu. İnşallah başarılı olur.
Bu caddelerin daha güzel olması, kaldırımların, yani parkelerin. Artı ne istiyoruz? İşte gelen ziyaretçilere daha iyi karşılanması. Yani konaklamak için çok sıkıntı burada. O başka istediğimiz ondan ulaşım. Yani ulaşım sıkıntısı var.
Van'da yaptığı görevi çok iyi biliyoruz. Başarılı olduğunu da çok iyi biliyoruz. Bunun da devam etmesini isteriz.
İnşallah öyle olur.
İnşallah öyle olur.
Bizim burada eksiklerimiz var. Nedir eksiklerimiz? Mesela bizim camimiz var burada.
Evet.
Bizde lavabosu yok. Yani biz en şey, bizim en evsel o. İlk defa isteyecek olduğumuz bu.
Bu caminin lavabosu yok mu?
Yoktur efendim.
Şadırvanı var ama lavabo yok.
Ve şimdi nereye gidiyor? Adam gidiyor şeye, çarşı camisinin oraya.
Evet.
Anladın mı? He. Yani burada şimdi vatandaş geliyor. Biz hadi biliyoruz. Adam geliyor burada arıyor mesela. Bunlara bizim çok ihtiyacımız var. İşte trafik sorunudur. Anladın mı? Böyle bu gibi şeyler.
Bizim de ona göre bir sorunlarımız var. Bu Bedestan e, Caddesi var. Buranın sorunları var. Bu oto, araba park yeri var. Kaldırımları genişletmek e, problemi var. Yani burada millet rahat alışveriş yapması için ondan bir görüşmek istiyoruz başkanımızla beraber de. E, bugün de mevzusu geçti bir iki esnaf arkadaştan da e, uğrayacak diye dediler ama ne vakit olacak bilemiyoruz yani.
Parktan büyük sıkıntımız var. Araba parkından.
Araba parkı.
Araba parkından çok büyük sıkıntımız var. Hiçbir yere araba çekmiyoruz. Parklarımızı hep yıktılar.
Budur yani isteğiniz.
Ama başka bir şey yok ki.
Peki.
Bir de bir görelim onu. Rey verdik ona. Sokaklarda dolanıyor, dolansın.
Tamam, inşallah en kısa zamanda gelir o zaman.
İnşallah.
Teşekkür.
Sorunumuz park yeri.
Park yeri.
Şu Moloz mevkinde. Bir de şu sokak ve kaldırımlardaki işgaliyeler. Yani en büyük sorunumuz o. Park yeri çok mühim. İşte zaten çektiğimiz yerler vardı arkalarda. Hepsini hallettiler. Öyle böyle kapattılar. Esnafın araba çekeceği yer yok. Gelecek İranlı'nın da yok, işte Arap'ın da yok, turistin de yok. Ya bir de bu sokaklardaki işgaliyeler.
Kesinlikle Trabzon'da raylı sistem mutlaka olmalı. Mutlaka bu, bu raylı sisteme geçmeliyiz yani. Geç kalınmış bir durum. Mutlaka raylı sisteme geçelim. Başkandan talebim budur.
Sokaklar ve otopark. Yani başka bir sorun yok. Zaten verebileceği nedir başkanımızın? Başarılar diliyoruz.
Otoparka ihtiyaç var Moloz'da. Başka bir şey yok. Bir de bir sokağı kapatalım diyorlar ama bunu kapatmaya gerek yok yani. Çünkü burada vatandaşlar gelip alışveriş yapacaklar.
Kapanmasını istemiyorsun.
Yok, niye kapansın ya? Şu büyük tenteleri de çekin. Bak onlar mesela yaptırmışlar. Kamyonlar giremiyor bu akşamdan. Çok sıkıntı oluyor. Mesela gördüğünüz gibi herkes yola bir şeyleri koyuyor yani burada. Her şey tabii ki.
Alan sıkıntısı var.
Şimdi öncelikle başkanımıza hayırlı olsun diliyoruz. Ee, biz başkanımızdan çok umutluyuz. İnşallah o istediği projeleri yapmış olacak. Bu sayede Trabzon'umuz da hak ettiği değere, öneme kazanmış olacak. Başkanımız açıkladığı projeleri yaparsa, e, bir de meydan biliyorsunuz e, çok turist olan bir bölge. E, işletmeler bu konuda zaman zaman mağdur oluyor. Belli şeyler oluyor. Mesela radikal kararlar alıyorlar, bizi zorlayıcı. Sonuçta e, bura e, Trabzon'un meydandaki işletmeler e, fabrikası olmadığı için Trabzon'un bir nevi personel çalıştıran e, her hemen hemen mesela bizim işletmemizde yirmi beş tane personel var. Bu konuda bize biraz daha şeffaf olursalar, ayrıcalık tanınsın demiyoruz. Sadece şeffaf olursalar bizim de daha rahat çalışmamız için biz bunu istiyoruz başkanımızdan. Kolay gelsin diliyoruz başkanımıza. Biz e, başkanımıza inanıyoruz. Bunu belirtmek istiyorum. İnşallah güzel olacak Trabzon için.